Arkadaşlar merhaba. Dolunay serimizin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce videoya bir beğeni bir de yorum bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Ayrıca şunun bilgisini vermek istiyorum. bin aboneden sonra videolarımızda sürekli çekiliş yapmaya çalışacağım ama öncelikle hedefimiz bin aboneye ulaşmak. O yüzden kanala bir abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum. O zaman uzatmadan başlayalım. Şöyle yavaştan Yakut çalışmalarına başladık. Biz Efso set diziyoruz. Bildiğiniz üzere Efso beşte beş bir Yakut'a ihtiyacımız var. Hazırları bir tık pahalı. Bir tane antika Yakut'umuz vardı. Bir tane de Sefa kardeşimde varmış. Ee, bir ortak girelim dedik. E, tabii ki önden bir şeyler yakacağız. İlkini geçirdi. Bunu yaktı. Bunu yaktıysan hayırlı uğurlu olsun. Geçmesi yeterli. Yani en azından zarar yok. beşte beş gelirse Sefa kardeşim payını verip takacağız. Hadi inşallah bir beşte beş. S T R Ort gelmiş. Yine para eder ama ben bunu takmak istemiyorum. Ee, biz bunun savunmasını takacağız. Güzel. Kâr ettik. Artık Yakut işini çözüyoruz hayırlısıyla. beşte beş Efso Yakut S T R Ort savunma. Bir rap kuponu, bir nakliye kutusu, on won kırk M nakit paraya ee, Sivas Kangal Mert kardeşimden e, satın alıyoruz. Yardımcı oldu bize sağ olsun, on iki ondan bu fiyatlara indi. Ee, ona da buradan selam olsun. Yakut'umuzu birazdan artı dört basıp takacağız. Yakut'u aldım geldim hemen. Hemen bu artı basma işlemini halledelim. Biraz fasulye var elimizde. İnşallah üzmez bizi e, simyacı. E, artı bir ile başladık. E, şöyle artı iki ile devam ettim. Artı üç. Yoksa yine tekte bir artı dört mü? Ha yok. Olmadı. Artı ikiye düştü. İlk defa yaktık. Başarısız gördük. Bir kere nazarlıktır. Olsun, yine çok güzel geçirdi. İlk defa bir simyayı artı basarken yaktı. Şöyle de e, gözümüzün nuru yakutumuzu e, takalım. S T R ort savunma. Hayırlı uğurlu olsun çarımıza. E, İnşallah çok etkisi olacak. Çok hızlı bir şekilde para kasıp e, şeyi de tamamlayacağız. Set bonusumuzu. E, simyacımıza geldik. Yine çok sevdiğimiz simyacımıza ama bu sefer kendi işimiz için değil. Bu sefer az önce Efso Yakut'u aldığımız, yani bizim beşte beş Yakut'u aldığımız Mert kardeşimin işi için geldik. İki antikayı Efso'ya, iki Efso'yu da Mitsi'ye götüreceğiz. Şöyle önden antikalarla başlayalım. Geçti. Güzel oldu. Baktım böyle. Efsun'u yok. Mitsi'ye şöyle hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel oldu. ikide iki geçirdik. Mert kardeşim kar etmiş oldu. Buradan ona hayırlı olsun. Hatta Mitsi'ye de birlikte bakalım. E, duvar ama olsun, zararı yok. Bu sefer de Kavuço'nun yanına geldim. Ama yine bizim işimiz için değil. Bir ateş ayakkabısı deneme topuna gireceğiz. Toksik kardeşim için. Dedi ki geçerse sana da bir won dedi. Biz dedik ki geçti o zaman, hayırlı olsun. Şöyle ateş ayakkabısı dedik. Geldik yüzde kırk Kavuço. Yani şöyle yapalım. yüzde kırk yani. Ee, şöyle sohbet satırını da kapatmak istiyorum. Attık. yüzde kırk. Ee, geçmiştir inşallah. yüzde kırk güzel bir oran. Geçtiyse bir won'da biz e, toksik kardeşimden alacağız. Şöyle geldim. Baktık.
Bruh.
He. Ee, sağlık olsun. Bu sefer de Lonca'dan gece kardeşim için geldik. İki tane ateş ayakkabısı deneyeceğiz. Ee, geçerse bize de komisyon düşecekmiş. Bize de bir pay verecekmiş gece kardeşim. Yine yüzde kırkla deniyoruz. Bu sefer iki tane. Yani kavuçom artık e, bizi üzme. Sohbet satırını kapattım. En azından bir tane bize güzel olur. Bir tane şöyle bastım. Ee, biraz bekledikten sonra ikinciyi bastım. Şöyle bir ayrılalım oradan. Şöyle bir dolaşalım. Bir öfke basalım. Şöyle geldim. Baktım. Aa. ikide sıfır. Oo, kavuçoyla demek ki biz hiç anlaşamayacağız. Hiçbir şey yapmayacağız. ikide sıfır. yüzde kırk ve kavuço. Yine sevgili simyacımın yanına geldik. Ee, bu sefer on x'el bir işimiz var. Bu on x'i güzel eksiğimiz var çünkü. Geçirip güzel bize beşte beş versin de hemen takalım. Şöyle simyacım bugün bizi üzmedin. Yine üzme. Geçirdin, çok güzel, zarar yok demek. Bir beşte beş. Bir ok, kritik ve ok. Bu efsunları istiyorum. Şöyle baktım. Yansıtma ok. Ee, satılacak. Yine deneriz, en azından zarar yok. Efso on x'imizi de aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, bir ok, kritik ok şeklinde aldım. Tam farmlık. Ee, bu arkadaşı da iki won yirmi beş M aldım. Şöyle birlikte hemen artısını da basalım. Ee, simyayı koydum. Fasulyemi koydum. bir. Şöyle iki. üç. Tek de dört oldum mu? Bir kere düştü olur. üç. Şöyle dört. Hayırlı uğurlu olsun simyamız. Ee, bunu da direkt birlikte takalım. Kaldı tek bir parça, o da safir. Şu an param yok ama çözmeye çalışacağım. Arkadaşlar varı yoğu her şeyi satıyorum şu an. Ne çıkarsa diye sırf e, simya setini tamamlamak için. İki tane antika safir alabildim. Çok da pahalı ha, bakmayın elli iki elli üç em tanesi. E, simyacım bizi üzmez dedim. Geçirdi. Teşekkürler simyacım. Bir de beş efsun görelim ve simya setimiz hazır olsun. E, iki efsun olmasaydı keşke. Neyse satıp bir şeyler yaparız yine. Twitch chat'imin tak ulan ne olacak ısrarıyla geldik az önce bastığımız safiri takmaya. Elimde de dört tane fasulye var. Ee, inşallah üzmez yine bizi. Öyle. Artı bir, artı iki, artı üçe yeşil, artı dörde şöyle pembeyi vurdum ve başarılı. Yine üzmedi bizi simyacım. Ee, o zaman şöyle simya setimizi tamamlamış olalım. Şöyle etkinleştirdiğimde set bonusu da alıyorum. Çok yüksek olmasa da bir set bonusumuz var. Bu da tatlı oldu. Hasar denemesini de birazdan yaparız. Arkadaşlar şöyle Paskalya eventi başladı. Bir haftalığına yine geri geldi. İkinci dalga olarak geldi. Şu iki pet gelmiş. Normalde bizimkinin süresi bitti. on beş canavarlı kullanıyorduk. Bu direkt berserkerli. Gözüme hoş geldi. Şu ikisi arasında Cooper'ın daha şeker olduğu kararına vardık. yedi gün boyunca bunu da Aldık, çarımıza hayırlı olsun. Bunun da bilgisini size vermiş olayım. Arkadaşlar şöyle ateş setimizi hayırlısıyla tamamladık. Ee, bu bilezik on beş ateş, beş İ P ve bin H P. Onda şimşeği var ama biz şimşeği için almadık. Ee, bir won aldık. Artı yedi tahta kolye, artı dokuzları gereksiz pahalıydı. Artı dokuz bambu derisi ayakkabı. Zaten bildiğiniz üzere kaskımız on beş ateş. Ee, zehirli ve kanamalı kasklarımız. Ee, ateş setli kostümlerimizle birlikte komple ateş setimiz hazır olmuş oldu. Şimdi biz Baki ile birlikte Razador'a giriyoruz. Bir denemesini yapacağız. Razador'dayken de çekmeye çalışacağım. Size kaydı göstereceğim hasarımızı nasıl yaptığımızı. İnşallah kesebileceğiz. Yine Kavuço'nun yanına geldik. Mert kardeşim için yüzde otuz şansla e, yanılmıyorsam iki tane ateş ayakkabısı deneyeceğiz. E, Kavuço bizi üç kere ateş ayakkabısından yüzde kırkla üzdü. Mert kardeşim için deniyoruz ama geçerse tabii biz de bir bakarız yolumuza. Şöyle sohbet satırını falan kapattım. Bu sefer tık tık yapacağım öyle tek tek tık tık direkt böyle hiç beklemediği bir anda Kavuço'nun. Şöyle şuradan bir uzaklaşalım. Şöyle bir uzaklara gidelim. Kavuço'nun yanından. Şöyle bir tane en azından bir tane masrafı da kurtarır. Hatta kâra geçirir. Şöyle baktım. Aa, yeter ama yani üç tane yüzde kırkla iki tane yüzde otuzla bir daha Kavuço'da bir şey denemeyeceğiz anlaşıldı. Ee, Rainers Mert kardeşimle şöyle üç Efsun bir Şahin kalkanı aldık. yirmi beşe mi? Ee, ben de arttırma kağıdı var. Bunu dört Efsun yapacağım. Rainers Mert kardeşimde de kutsama küresiyle Efsun var. Ee, ortak girdik. Elit bir Efsun yakalarsak buradan ortak bir kar edeceğiz inşallah. Sonra bunu art dokuza basma işlemine falan gireceğiz. Şimdi birlikte şöyle dört Efsun yapalım derken tekli oldu. Çok tatlı oldu. iki arttırma da var. Yine belki başka toplara gireriz. Ee, ben bunun bilgisini de size aktaracağım. Az önce beş Efsun yaptığımız kalkanı Mert ikinci Efsun'da sersem yirmi şeytan getirdi. Şimdi bunu dokuz yapma topuna gireceğiz. Güzel bir kar olacak inşallah. Kalkanımız artı sekiz oldu. Çok yormadı ama ilk artı dokuz denemesi. Çok da bütçemiz kalmadı nakit olarak. İnşallah yormadan şöyle parça öyle atıyorum. dokuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kalkan çok güzel kar ettirdi bize. Arkadaşlar bir milyonuncu denememizde artık Battle Royale'i kazandık. Bir gidip şimdi ödülümüzü de alacağız. Kafamızda kral tacı da olacağız. E, çok sevindim artık. Bizim de bir Battle Royale birinciliğimiz oldu. Kral tacımızı aldık. E, posta kutumuza geldik. Şöyle G M'den mesaj var diyor. Battle Royale. E, Yakut sandığı kabul edelim. Çok da iyi bir içeriği olduğunu söylemiyorlar ama birlikte açıp görelim hemen. Şöyle açtım. Küçülen kafa. Dedikleri gibi çok da iyi bir içeriği yokmuş ama olsun. Kazandık sonuçta. Arkadaşlar e, Hızlı müzayede geldi. Hızlı müzayedeye de otuz günlük WAYNE yani Karl Leonidas geldi. Hem berserker hem de oto toplama özelliği veriyordu. Ee, bunun bin iki yüz epe temin ettim. otuz gün boyunca sağlam ip, ağır kemer ne kasabilirsek yani bu ne nasıl faydalanabilirsek en verimli o şekilde otomatik hava bırakıp kullanacağız. Ee, çarımıza hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca birazdan arttırma kağıdı eventi var. Ee, dört saat boyunca. Onun için biraz kritik delici çıkarmak istedim. Ay ışığı açtım yüz on beş tane. Bunu size uzun uzadıya gösterip sıkmak istemedim. sekiz parşo çok iyi çıktı. altı kutsama küresi, yedi zen fasulyesi, yaşamlar ve kırk beş kritik, yirmi delici çıktı. kırk beş kritik çok iyi, yeterli bizim için. Bir dahaki event'e atar en azından. Ee, bunların bilgisini size vermek istedim. Arttırma kağıdında katılırken haberini vereceğim size. Ee, şöyle ormana geldik. Yaklaşık üç dört dakika sonra arttırma kağıdı eventimiz başlıyor. Yaklaşık dört saat, bilemediniz üç buçuk saat, yani yarım saat belki sahura gidip gelebilirim sabah vakti olduğu için, geceden sabaha bağlayan vakit olduğu için. Ee, hemen burada bir videoyu durdurun. Burada bir videoyu durdurun. Bir tahmin edin. Acaba kaç tane arttırma kağıdı kasabildik? Ee, bakalım doğru tahmin edebilmiş misiniz? Sonra devamında bakın. O zaman event bitiminde görüşürüz. Sevgili YouTube, saat sabah altı. Ee, son kesitten tam dört saat geçti ve tam dört saattir tüm metinlere katıldık yani tüm on beş dakikada bir atan metinleri kestik. Ee, tabi Dolunay serverı üç C H seksen bir adet metin kesebildim. Tam toplam seksen bir adet. Ee, burada videoyu durdur ve de ki acaba kaç tane arttırma kağıdı düşürmüştür seksen bir metinden. Ee, aşağıya bir yoruma yaz. Ondan sonra videoyu devam ettir. Şöyle ki bu event istediğimiz gibi geçmedi. Ben normalde Marmara'da bu kadar metin kesip de yirmiden aşağı aldığımı hatırlamıyorum. Ama maalesef beş arttırma kağıdı alabildik. Yani gece ikiden sabah altıya kadar. Bir de gece eventiydi, yoruldum artık. Gözlerim ağrıdı. Bir emek verdik ama istediğimizin karşılığını alamadık. Geçmiş olsun. Bu seferlik böyle oldu. Arkadaşlar şöyle tapınağa geldim. Wayne'imizin ilk günü. Çarı otomatik hava bıraktım. Şöyle simit, sağlam ip ve mitril steklesin diye birer adet bıraktım. Kutsama kağıdı da var tabi. Ben size ne kadar saatte ne kastığını bildirmeye çalışacağım. üç eldiven takılı ilk üç, üç saat eldivenle kasacak. Ondan sonraki her saat eldivensiz devam edecek, yani iki eldivenle. Bakalım sonuç ne olacak, sizi de bilgilendirmeye çalışacağım. Arkadaşlar tam on sekiz saattir Çar otomatik avda Bekçi'de Wayne'le birlikte aralıksız bir süre, yaklaşık on dakika bir köye indim geldim. Ee, sağlam ip vesaire kasıyor. Şöyle hemen e, hasılat söyleyeyim. otuz üç adet sağlam ip var. yirmi üç adet mitril, Sayamadığım kadar simit. Yani bir altı yüz elli tane falan simit vardı. Paskalya yumurtalarımız şöyle gördüğünüz gibi. Ee, ekstradan bir deniz kızı sandığı var. Ha bir de on beş tane kutsama kağıdı düşürmüş. Ee, gri boyada bir kırk tane falan kasmış. Ortalama bir e, miktar. E, tabii otuz gün olduğu için süresi her türlü parasını çıkaracağını düşünüyorum. Sonuç böyle. Sizin de bilginiz olsun. Ee, bizim atımızın seviyesi birde kaldı. Ben çok önceki bölümlerde belki düzenli her gün yaparım demiş olabilirim ama hiç de yapmadım. Yani birinci seviyede kaldı öyle aldığımız gibi. Ee, App'le bugün yirmi biri atabilirsem asker olarak yapmak istiyorum. Yani bu görev sıfırlama muhabbetleri var ya. Ee, bitirebilirsem gösteririm ama bilginiz olsun, bunu app'le hızlıca halletmeye çalışacağım. Arkadaşlar yaklaşık bir saat gibi bir sürede ya da bir buçuk saatte olabilir. Ee, atı zırhlamayı başardık. Burada bırakacağım. Ee, yorulduk. Biraz ormana çıkıp metin farmı yaparız. Yarın zırhlı atımızı alırız. Yarın dinç olursak şöyle askere kadar yürürüz bir on level'da. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden çarımıza. Bu C H birdeki çok sevdiğim simyacımın yanına geldim. Bakalım sevmeye devam edeceğiz mi? Mert kardeşim için iki tane Efso Yakut'u şöyle hayırlı olsun Mitsi. Mitsi gördük, çok güzel. E, zarar yok. Yani varsa bile duvarsa bir won falan. E, çok önemli bir miktar değil. altıda altı olursa ama altıda altı olursa çok güzel. Şöyle baktım. E, ort direniş gelmiş. Sağlık olsun. Bir ormana geldim. Pet kitabı sandığı eventi varmış. Yaklaşık otuz tane kestim. Tamamen katılmadım. Bir buçuk saattir falan buradayım. E, şimdi de bıraktım, dönüyorum. Çok uğraşamayacağım. üç tane düştü. E, bunların zaten ticareti yok ama Berserker, Berserker değil de daha çok talip, e, engel gibi kitapların değeri yüksek. E, sohbet satırını kapattım. Şöyle tak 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 hızlıca e, açtım diyecektim. Envanterimde yer yok sanırım. Şöyle tık tık yaptım ve açtım. Biraz zor bir açım oldu ama açtım. E, şöyle bakalım. Bir tane mavi var zaten baştan. Bu çöp. Şöyle baktım. Hayalet çöp. Ve buradan menzil çöp. Ee, bir buçuk saatimiz de boşa gitti. Sağlık olsun. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için çok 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 teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like bırakıp bir de yorum atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.